Merhaba arkadaşlar. Bugün sayıları 1'den 20'ye kadar alt alta yazdıran programı yapacağız. Bunun için başta kütüphanelerimizi oluşturuyoruz. Buradan size stdio şeyini oluşturacağız. Da karıştırdık, hızlı yapacağız diye sıkıntı oldu ve void main, sonra parantezlerimizi açıyoruz. 1'den 20'ye kadar yazdırmak için bir integer tanımlayalım ve buna a diyelim. Sonra for döngüsüyle bunu 20'ye kadar yazdıralım. Alt alta. Printf alt alta yazdırmak için slash n'i kullanıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi 1'den 20'ye kadar yazdırdık.